Çözümlerimiz var. İçin çalışıyor. Lütfen müsterih olun ve bizlere güvenin.
Şimdi liselilere geçelim. E, liselerde yüz yüze sınav, biliyorsunuz hükümet böyle bir karar aldı ve liselileri üzdü.
Online eğitime ulaşamayan binlerce öğrenci de dahil altı milyon lise öğrencisi var. Onlar da diyor ki eğitimi uzaktan, sınavı yüz yüze yapmak bir çelişki değil mi?
Lise öğrencileri dünden bu yana o kadar çok mesaj attınız ki yüz yüze yapılması ısrarı niyedir diye soruyor liseliler ve son derece haklılar.